Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Bully'ye devam ediyoruz. En son şehre doğru ilerliyorduk görevleri tamamlamak için ve matematik dersinden de kalmıştık çok saçma sorularla. Yok işte hangisi en hızlıdır, hangisi en yavaştır. Sana ne? Sen sanki biliyorsun. Bilsen niye bana soracaksın? <laughs> Evet arkadaşlar, geldik boks yerine. Boks alanına. Bokstaki namımı duyan herkes gel. Oha, bir dakika. Duello ne? O, yok daha neler. Oo, ödüle bak. Ödüle bak.
Advantage.
Ödüle bak. Oğlum öldün sen, haberin olsun. Arkadaşlar dövüşmeye başlayacağız.
Hopkins, you're such a wimp.
Hop. Hop. Oo, aparkat geliyor.
Is it genetic or something?
Oo, güzel yapmışlar dövüşleri arkadaşlar. Beğendim.
That boy is so dangerous and so exciting.
Hop. Bu arada canlarımız çok yakın birbirine. Evet.
Careful! I wonder if Aquaberry breeds horses.
Hop. Lan çok pis yedik. Allah.
Seems so authentic and real.
It's a wonder Hopkins is still standing.
Evet. İlk round sona erdi. Bizim önceliğimiz de. Bitti arkadaşlar ilk round.
I'll do a round against Hopkins after this fight.
İkinci roundda umarım alabiliriz. Evet, bu adamı ben diğer dünyaya götürmeye kararlıyım abi.
That's the best I could do so much better, you know.
Çok pis yedi. Dikkat et.
$50 says that Hopkins is going to pocket.
Dikkat et kara. Oo.
Hopkins, you're pathetic.
Couldn't you just be friends?
Evet arkadaşlar, çok pis. Dayağı yemeye başladı.
Surprisingly tough. His left eye looks swollen.
Oh, don't worry.
Evet, knockout yaptık.
Tough.
Helal olsun bana. Kazandım. Para ödülü hemen veriyor musunuz yoksa daha...
Comes through.
O bir günde kaç kişiyle dövüşeceğiz hacı ya?
I swear she's trying to look just.
Bu beni çağıran çocuk değil mi la buraya? Jimmy Justin Bieber'a karşı. Justin Bieber. Evet, o çok pis, çok pis dövüşmeye başladık. Hop gel bakayım. Hop hop.
That's the best you can.
Oo. Gel bakayım buraya. Hop.
It's a wonder Hopkins is still standing.
Lan oğlum seni vurduğun yumruklar var ya.
Got a lot of money to bet on this.
Hiç sayılır la burada. Lan aşağı doğru vurmak ne oğlum? Oo, çok pis vurmaya başladı arkadaşlar.
Swear she's trying to look.
Bir dakika, ilk round'dan adamı devirmem tabii ki zor bir şey. Bunu beklemiyordum zaten de. Oo, çok canımı götürdü. Son dakikada.
Like my shoes? They're genuinely tough.
Evet. İkimizin de canı az kaldı ama biraz dolarak başlayacak arkadaşlar. Rakibinki daha kötü. Benim durumum biraz daha iyi.
There's another round after this?
Evet, rakibi güzel yapıştırdık ama. Oh, sakin sakin.
Best you can do? That's the best you can do?
Oo, ikinci knockout geliyor. <laughs> Abi güzel gidiyoruz şu anda. Kazandım, evet. Bir boks maçı da.
Creepy is that?
Abi bildiğin turnuva düzenledin ya üzerime.
Swear she's trying to look.
Gittikçe zorlaştığını düşünüyorum. Jimmy Parker'a karşı. Jimmy Parker mı? Hop gel bakayım buraya. Oh. Sen kime vuruyorsun lan öyle?
It's a wonder Hopkins is still standing.
Of. Hop. Of, çok pis geçirdi. Arkadaşlar bu adamlar tabi bokstan anlayan herifler. Oğlum ben sizin kadar boks mu oynadım? Bana ne vuruyorsun öyle hayvan gibi?
Swear she's trying to look just like
Of. Kötüsünü yedik. Of. Oh, oh, bir dakika hop.
It's a wonder Hopkins is still standing.
Sen kimsin oğlum? Of. Round sonuna kötü girmeyeceğim la.
It's a wonder.
İyi, hemen hemen yakın ama adam daha iyi dövüştü. Yalan yok.
I love watching a good match.
Evet, kendimizi koruyabiliyoruz. Güzel.
Sting like a bee.
Koru. Koru kendini koru.
It's a wonder Hopkins is still standing.
Koru koru koru. Koru kendini koru.
It's a wonder Hopkins is still
Of. Arkadaşlar çok pis koyuyor bu adam ya.
That's the best you can do? That's the best you can do?
Oh.
It's a wonder Hopkins is still standing.
Hadi oğlum.
That's the best you can do? I still think Hopkins will lose. It's a wonder Hopkins is still standing.
Of. Arkadaşlar ilk kez 3. rounda kadar göreceğiz galiba. Ah bir dakika sakin.
That's the best you can do?
Evet, benim canım gerçekten az. Adamınki de az ama benimki daha düşük.
Sting like a bee.
Direncimi azalttı pislik.
Move like a bee. Sting like a
Oğlum senden daha güçlüleri var mı lan burada?
sting like a bee.
Oh, oh.
It's a wonder Hopkins is still standing.
Of, sakin sakin.
That's the best you can do? That's the best you can do?
Of. Ah gittik. Kalk kalk kalk.
It's a wonder Hopkins is still standing. Don't bother getting...
Helal olsun bana.
That's the best you can do?
Lan sıyrılsana be oğlum. Of.
It's a wonder Hopkins is still standing.
Sakin sakin.
It's a wonder Hopkins is Still standing.
Knockout de. Aldık galiba. Aynen arkadaşlar. Zar adam hayvan gibi dövüşüyor abi.
All right, I won. Give me my prize.
There's a little problem. Your parents have to be members of the board for you to be eligible. Tell you what, old chap, we'll give you that old abandoned beach house. Should be nice once you clean it up.
Arkadaşlar paramı vermek yerine bana bir ev verdiler galiba. Yanlış değilse. Bana niye ev veriyorsun abi? Evet, bir yeri daha açtık bu arada oyunda. Artık sanırım orası benim. Evet, yeni kayıt yeriymiş. İstiyorsan burada kayıtları yapabiliyorum. Demek ki boksu kazanmanın yararları varmış arkadaşlar. Böyle evimiz olabiliyor.
Doubt.
Bakalım başka, yani neresi açılmış haritada? Şöyle bakacak olursak. Anlayamadım ama. Böyle deniz kenarında bir yerdi ya. Kayıt işaretinden de anlayamadım. Sanırım şurası. Evet, burası olması lazım. Şimdi görevimiz, birçok görevimiz var. Onlarda sorun yok da. Şöyle gidelim. Şuradaki ikinci görevimizi de yapalım. Hop. Şehir içinde de görevleri yapmak eğlenceli oldu. Evet. Film biletleri. Bakalım film biletleri neymiş? Ablacığım bilet mi arıyorsunuz?
Hey, Jimmy Hopkins.
Do I know you?
No, I'm Pinky, but I know all about you. Everybody's talking about you. Everybody says that you're mean and angry and you like fighting.
Ben hiç duymadım. Benim hakkımda kim?
Huh.
Gary said you're so mad because you're sexually confused.
Yeah, well, Gary talks a lot of crap.
Oh, I know. I don't like him. He likes to torture people.
So what? He's not gonna torture me.
Well, I'm glad you're not sexually confused.
Oo, bir dakika.
Really?
Yeah, I like you, Jimmy Hopkins.
Oh, yeah?
But I need you to do something for me.
İnanma lan, inanma oğlum. Seni kandırıp yine şeye
Prize.
I'm last in line, and this movie means everything to me.
getirecekler. Dövdürmeye çalışacaklar.
I'm gonna get terrible seats. Can you please get rid of all these people for me? Please, Jimmy?
What's in it for me?
I'm a princess, and I need people to do things for me.
Oh.
So hurry up, because I want to be first.
Oh, man. All right.
Arkadaşlar ilk sırada olmak istediği için ablamız.
These guys don't believe my many lies. I can tell. Why doesn't Mom do...
Gençler kusura bakmayın. Kişisel bir şey değil bu. Aa, yumurta atma lan. Ben size yumurta mı attın dedim. Lan sen bana yumurta mı attın oğlum? Ben boksta birinciyim lan.
Get off me!
Trying to look just.
Oğlum kızla öncelik tanısanıza. Şiddet kullanmadan mı demiş ya? Abi özür dilerim abi.
Ah, this is so exciting!
Tamam kavga yok tamam.
Ever find your own
Oğlum hanginizi dövsem karar veremedim.
with the you
Abla görev nerede? Göreve çabuk gir. Çabuk göreve gir. Ha. <laughs> Göreve girince sorun olmuyor arkadaşlar. Evet görevimizi bir kez daha aldık. GTA'nın yani GTA tarz oyunların şeyi bu. Şiddet kullanmadan diyormuş. Evet ben şiddeti görünce direkt şiddet kullanmaya çalıştım da.
Buy your own bike.
Ay ne kadar güzel bir bisiklet bu.
It's just not fair.
Ama bu haksızlık mı? Ne oldu lan? Aa.
I don't see why something like this should happen.
Evet kızın peşinden koşuyorlar arkadaşlar şimdi de. Bu kadar mıydı yani görev? Yani bu muydu? Abi ben de çok zor bir şey zannettim ya. Lan sen de niye konuşuyorsun?
So dreamy.
She's got the hots for me, I know it.
Abla.
All good? I hope you like this.
Bak sana çikolata aldım. Geçen bölümlerden. Lütfen yoldan çık ama ya. Hayvanın lüzumu yok.
Save the bunch, Jimmy.
Should I just go to the gym?
Konuşma, çok konuşma.
Nerd.
The same place. They're not giving us both the job.
Anam şunu ileride bir yerde dövsek mi ne yapsak ya?
So the economy's picking up, huh? Well, don't put the cart before the horse, I say.
Damn pure rats.
Lan ne yapıyorsun? Gel yanıma.
Oops. <laughs> I know where he can stick that birthday cake.
Hadi gel. Gel gidiyoruz. Bunu nereye bıraksam daha geri gelmez diye düşünüyorum da arkadaşlar.
Those guys were all so cliquey. It's so hard to
Seni dövesim var. Tamam hadi bay bay. Lan geri dönme, geri dönme. Bak ben buradayım. O!
Hey!
Lan ne yapıyorsun?
Be here. Oh, come on.
Manyak la bu kadın. Kaç abi kaç. Ulan o kadar da basit bir görev değilmiş demek ki arkadaşlar. Şu an daha iyi anlıyoruz. Tek tek bölümü geçmek için uğraşıyoruz. Evet yine ablamız orada. Kızın gönlünü kazanmak için çalıştığımız şu çabaya bakar mısın ya? Bu bisiklet kimin? Aa, pardon abla, abla pardon ya. Oha lan.
It's just not fair.
Evet ilk şeyi başardık.
I don't see why.
Abi orası bomboş şu an. O kız niye aradan gidip bileti almıyor ki yani? Niye böyle bir öykü?
Get ready for some police brutality.
Lan bir yürüyün gidin. Polisle uğraşacak durumda değilim.
You better pray you get away from me.
Oğlum görevdeyim, bir gidin ya. Şşş.
Heh. Evet, gittikçe azalıyor bu arada aranma. Gelme lan. Gelme.
Just keep hiding, kid. I'll find you.
Yok, yakalayamazsın ki. Heh. Yani yakalarsa çok saçma olurdu. Evet, geldik ikinciye.
Where am I going right now?
I swear she's trying to...
You okay?
Tatlım.
So, are you gonna get me something nice?
Where am I going right now? Am I handsome?
Abi çikolata nedir ya? Sana ben çikolata mı alacağım şimdi? İki tane almıştım ne güzel. Verdim onları. Yedi bütün çikolataları ya. Nerede bu market ha? Çık.
Welcome.
Kanka bana güzel alsa şu 10-15 tane çikolata sar. Ben bu görevi anca yaparım çünkü. Ya bir çıkar mısınız ya? Evet, anca gelebildim ya. Kusura bakma Tombiş.
I got something for you.
Bak senin için bir şeyim var. Ay ne kadar güzel bir çikolata.
Where am I going right now?
Thanks, Jim.
Last time I drink coffee.
Seriously, thank you.
Evet, onu uzak bir yerlere götür diyor arkadaşlar. Şurada da bir yer var. Gel gel tatlım gel.
Going right now.
Gel gel.
Swear she's trying to look just like me. How creepy is that?
Fazla konuşma lan.
I wonder if I can skip this year.
Sen bak şurada çikolatanın tadına bak, ben geleceğim. Tamam mı tatlım? Tamam mı? Tamam mı? Tank gibi kız la bu da. Anam inşallah ben... Lay... Tamam yeter bu kadar. Şalap şulup.
I'll remember this forever.
Lan yok, hatırlama bence. Ben hatırlamak çok istemiyorum.
I just want to play sports, that's all.
Bad idea!
That's great, Jimmy!
Hallettin mi?
I've been born into my social circle.
Well, I do have a few uses, you know.
Oh, really? Well, you know, nice girls like nice flowers. Anyway, here's some money. It's the least I could do. And it's Daddy's anyways. The show's about to start, but come see me sometime. We can work through these class issues we have.
Oh, I'll work through your class issues all right, sweetie.
Sweetie mi? Abi ne ara bu kadar şey oldun ya? Tikilere saygısı düştü. Bizimki arttı arkadaşlar. Bizim reis yine görevi başarıyla tamamladı. Ve geldik arkadaşlar bölümümüzün sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.